Tekrardan merhabalar. Ee, A D X L üç yüz kırk beş sensörümüzün datasheet'ini kullanarak kütüphanesini yazmıştık. Şimdi diğer bir sensörümüze devam ediyoruz. Bu sensörümüzde e, B M P iki yüz seksen veya benim şu an elimde bulunan B M iki yüz seksen, ikisi de olabilir. E, gayet hassas, yani güzel ölçümler yapabiliyor. Sıcaklık, nem ve basınç değerlerini bize veriyor. Biz de e, bu videolarımızla bu sensörün e, kütüphanesini oluşturacağız. İlk önce isterseniz bir e, modül inceleyelim. Önceki videomuzda da öyle yapmıştık. E, modüle genel olarak bir bakalım. Daha sonra ise adım adım beraber kütüphanemizi yazacağız. Yine ben eklemeleri yapacağım kursumuza. Bundan sonra da bir üç dört tane daha yazmayı düşünüyoruz. Farklı sensörler kullanarak kütüphane. Bunları da kursumuzda bulacaksınız. Şurada geliştirme bir olarak bitirdik. E, tabii ki farklı geliştirmeleri de ekleyeceğiz. E, en iyi hale getirmeye çalışacağız. Burada e, yine Library Development e, kurs altında olacak. Şöyle isterseniz ilk başta Git'e de gidelim. Şuraya yeni bir branch açalım. E, branch'i isterseniz master'dan da açabilirsiniz. Yani daha mantıklı olabilir. Ama ben e, buradan açacağım. Buradan devam etmek istiyorum. Ara sıra bu kısma da gideceğiz. Buradan bazı fonksiyonları kopyalayacağız. E, bunun ismine de B M iki yüz seksen diyorum. Siz GitHub'tan e, kodu çektiğinizde e, bu branch'teki commitleri olsun, diğer bilgileri olsun, bunları da görebileceksiniz. Şöyle create branch diyorum. Evet, buraya da geçti. İsteyenler şu kısma da gelip bir tag de oluşturabilir. E, tag oluşturunca kullanıcı direkt olarak gider. O A D X L üç yüz kırk beşin kütüphanesi indirebilir. O şekilde de bir şey yapılabilir. Şimdi şöyle image'lerden bakalım. Şimdi benim elimde bulunan sensör şu. Şuradan daha iyi gözüküyor. Ee, yine I iki C ile kullanacağız. Benimki B M iki yüz seksen. Ee, V C C var, G N D var. Daha sonra S C L var, S D A pinleri var. Ee, bağlantılar birebir aynı olacak. Önceki yaptığımız sensör ile. Görüyorsunuz zaten P M yedi ve P M altı açık. Connectivity'den I iki C biri etkin hale getirmiştik. E, Fast modda çalışıyoruz. Bunu da söyleyelim. Clone şimdilik çok önemli değil. on altıda yapabilirsiniz.
Şöyle sonra kısımda bağlantılar vardı. Evet, şurada. E, şu beyazlı siyah, e, beyaz V C C e, üç volta bağladık. Sebebini açıklayacağım. Siyah G N D. Daha sonra ise e, P M yedi neymiş? E, P M yedi bakıyorum. S D A'ymış. Bizim S D A'mız e, sanırım kırmızıydı. Kahverengi olan ise S C L'ydi. Zaten bağlantıları buradan bakarak yapabilirsiniz. Şöyle tekrardan e, modülümüzün sayfasına gidelim. İstersen şöyle de aratabilirsiniz. Ya ben genelde Google görselleri de oldukça fazla kullanıyorum. Oldukça işime de yarıyor. P M iki yüz seksen. Yani şöyle basit bir modül olarak da karşınıza çıkar. Ee, tabii ki şöyle de alabilirsiniz. Yani bunun altında bağlantılar var. P G A türünde. Ee, kartı çizip kendiniz tasarlarsanız da en sonunda alıp yerleştirebilirsiniz. Bosch'un bir e, sensörü. Evet, farklı türlerini görüyorsunuz. Farklı firmalar ürettiği sensörle bizim elimizdeki şu. Elimizdeki bu. Şöyle bakalım. Amazon'a gidelim tekrardan. Amazon güzel dokümanlar veriyor. Evet, V C C, G N D zaten bizimkinin aynısı. Yani şu bacakları kullanmıyoruz. Bu chip select ve S D O. E, modül olduğu için bunlar da büyük ihtimalle yine e, önceki sensörümüzde olduğu gibi işte G N D'ye çekilmiştir veya işte V C C'ye. Evet, şuradan bakarsak. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk dikkat etmemiz gereken şey e, herhangi bir voltaj regülatörü yok. Ben kartımda da yoktu. Yani inceledim ama göremedim. Gördüğünüz gibi burada dirençlerimiz var. Kapasitörümüz var. İki tane kapasitör. Büyük ihtimalle e, şuradan bakalım. Ne kapasitörüymüş. Evet, voltaj e, stabilize etmek için kullanılan kapasitörler. E, voltaj regülatörü olmadığı için e, bunu e, üç volta bağlamanız daha güvenli olacaktır. Çünkü beş voltla hassasiyeti bulunmuyorsa sensörün e, kartınızı yakabilirsiniz. Sensörü yakabilirsiniz. Evet, burada da layout'u gözükmekte. Yani şöyle bağlantılara bakalım. Zaten şu header bağlantısı. E, V C C ile G N D arasında kapasitörler bağlı. S D O pini G N D'ye çekilmiş. Evet, bu, bu bacaklar. Chip select pinleri. Ayrıca S C K, S D A pinleri de pull-up yapılmış. G N D bağlantısı da şurada görüyorsunuz. Yani bunun bağlantısını beş volta değil üç volta yapmanız gerekiyor. Şöyle yeni bir e, Kısım açayım. Şuradan şu dokümanımızı açalım. Datasheet daha önce de ince, incelemiştim, okumuştum. Yine dokümanlar, pardon, kaynaklar kısmına yerleştirim. Bunu okuyabilirsiniz. Zaten okumazsanız datasheet'te yazam, pardon, kütüphanede yazamazsınız. Evet, bunları bir sonraki dersimizde inceleyeceğiz adım adım. Bu video giriş şeklinde olsun, fazla uzatmayalım. Bunları adım adım yine okuyacağız. Önemli yerlere çizdim ben. Ama şuradan Bosch'un bir sensör olduğunu söylemiştim. Yani oldukça güzel de datasheet'ine sahip. Datasheet'e sahip. Evet, voltage supply domains'leri, yani aralıkları var. Minimum bir yetmiş bir. Bu büyük ihtimalle G P O'ların beslenme voltajı, maksimumda üç nokta altıya kadar destekliyormuş. Biz üç volt bağlıyoruz. Herhangi üzerinde voltaj regülatör olmadığı için de bu voltajı geçmenizi tavsiye etmiyorum. Kartınızı yakabilirsiniz. Evet, bunu sonraki videolarında inceleyeceğiz. Şimdi tekrardan şuraya gelelim. Evet, bağlantılar şuradan bakarsak üç nokta üç volt diye burada zaten göstermişler. G N D, S C L, S C L, S D A, Serial Clock, Serial Data, C S, Chip Select, S D O'da Serial Data Out. Bunlar S P I için S P I ile de kullanabilirsiniz. Daha sonra bağlantılar burada da yer almakta. Evet, burada operation, operating voltage, çalışma sıcaklığı, ölçtüğü basınç aralığı ya da büyük ihtimalle bu şeydir. Operating pressure dediyse çalışma basıncıdır. Evet, bu bilgileri de okuyabilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi yine I iki C kullandığım için adres bilgileri yer alıyor. sıfır çarpı yetmiş yediymiş. Biz bunları biliyorsunuz otomatik olarak buluyoruz. Yazdığımız kodla bunları çok gerek duymayacağız. Evet, yine bunları da kaynaklar kısmına eklerim. Kaynaklarda içerik kısmında bulabilirsiniz. Evet, şuraya mesela çalışma prensibini, şematik, şematik ve e, Sensör nereden alabileceğinizi buraya eklemişim. Tabi buradan al almanıza gerek yok. İstediğiniz yerden temin edebilirsiniz. Burada sadece şey vardı. Şematik olduğu için güzel bir kaynaktı. Ee, yine eklerim ben. Buradan kullanabilirsiniz. Evet, bu videomuzu burada bitirelim. Ee, yine beraber adım adım yazacağız. Buraya ilk önce H dosyasını, daha sonra C dosyasını oluşturacağız. Bazı kütüphaneleri, bazı fonksiyonları önceki e, kütüphanemizden alacağız. Evet, sonra da e, datasheet'i inceleyip geliştirmeye başlayacağız. Evet. Burada Global Memory Map Register Description var. Şöyle register'larını da buradan görelim. Evet, bu kadar register'a sahip. Bizim için register'lar çok önemli. Bu register'ları kullanacağız. Gördüğünüz gibi şurada da işte e, read only, read write. Gördüğünüz gibi çoğu aslında re, read only, e, reset write only'ymiş. Şu beyazlar read ve write. Yani aslında şu beyazların ayarını yapmamız bizim için yeterli olacak. Şurada bulunan kısmın ayarlarını yapmamız bizim için yeterli olacak. Daha sonra okuma işlemlerini yapacağız. Burada ayrıca hesaplamanın kodları da var. E, tabii bunlar kendilerine göre yazmışlar. Bunları da kullanacağız. Şuradaki değişkenleri e, kullanarak nasıl temperature elde edildiği yazılmış. Bunları kullanacağız. E, bu hesaplamaları e, bize zaten Bosch sağlıyor. Biz kendimiz yazamayız bunları. Bu tamamen üreticinin verdiği bilgiler. Bunları kullanacağız. Evet. Şöyle videomuzu bitirelim. Diğer videomuzda datasheet'i inceleyerek başlayacağız. Diğer videomuzda e, görüşmek üzere.